Günaydın. Bugün sizi kaldığım evin çevresini mi gezdireyim diyorum. Dağları, ormanları falan göstereyim. Yeni kalktım. Kahve falan içeyim, hazırlanayım. Ondan sonra yola çıkalım. Değil mi? <laughs> Hadi gidelim.
Hadi görüşürüz Nasko. Şurada bir hayvan var. Tilki mi ne bilmiyorum. Koşayım da. Nerede lan o? Aynen. Gözüküyor mu bilmiyorum. Şurada. Evden çıkalı yaklaşık bir yarım saat falan oldu. Öyle yokuş çıkıyorum. Tilki gördük. Tilkinin ayak izleri. Şöyle şuraya doğru gitti.
Çok iyi be. Manzaraya bak. Yokuş çıkıyorum. Ve çıktıkça da manzara güzelleşiyor. Cidden harika ya. Yokuş çıkmaya devam. Şu arkası, yani şurası Saraybosna. Çok iyi ya. Güzel bir mekan bulayım. Yemek yiyeceğim. Çay içeceğim. Biraz dinlenmem lazım ya. Yoruldum. Ama muazzam yerler ya. Çok güzel. Hadi sonra görüşürüz. Şurası Saraybosna. Şimdi şurada bir yemeğimi yiyeceğim ben. Hadi görüşürüz. Yemek vakti. Pilav, salçalı pilav yaptım evde. Bir de çayım var. Daha ne olsun yani, bir de manzaram var. Bura hakkında küçük bir bilgi vermek istiyorum. Burası Saraybosna'nın 18 kilometre yukarısında kalıyor bir köy. Vuçka Luka diye geçiyor. Vuçka Luka'nın kelime anlamı da Vuçka kurt demek. Luçka da liman, yani kurt limanı diye geçiyor burası. Öyle yani, bu bilgiyi de vermek istedim.